Ben bir şey yapmadım. Neden hapise giriyorum?
Lan nasıl bir şey yapmadın, adamlarının hepsi yalan mı söylüyor?
Onların hepsi benim düşmanım, yalan söylüyorlar. Madem benim hapise girmemi istiyorsun, kanıt bul, bütün nokta suçlamaları kabul edeceğim.
Ulan tamam, bekle sen, kanıt bulacağım.
Aynen bulursun diyecek bir şeyin kalmadıysa çıkıyorum ben.
Kaybol lan buradan, gözüm görmesin seni. Ulan bekle sen bekle, naneyi yedin.
Anne, madem babam yaşıyor neden bizi terk etti?
Oğlum baban normalde pis işler yapıyordu. Bu işlerden dolayı sürekli başımız belaya giriyordu. Ben de bir seçim yapmasını istedim ya, beni bırakacaktı. Ya da işini.
O da işini seçti diye ayrıldınız yani.
Evet oğlum.
Rıfat kimse sorgu odasına gelsin.
Aha gideyim.
Ulan o adamla ilgili bana kanıt ver. Yoksa seni içeri atarım, bir daha çıkamazsın. İçeriden.
Tamam, bana sadece kendi telefonumu ver.
İşini bitirdiğimiz adamları denize atın, arkanızda delil bırakmayın.
Ulan sen adamsın, en az on yıl yatar bu. Devamı sekiz yüz elli beğeni de takipte kalın gençler.